Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. bin dört yüz yetmişlerde yazılan bir Sufi tabakatı veya tezkeresi, Nefahatül Üns, Cami yazıyor ve çok yaygınlaşıyor, çok meşhur oluyor. Osmanlı'da da oldukça meşhur oluyor. Bu yüzden Nefahat'i anlamak hem yazıldığı ortam Timurlu e, kültürel ortamını, dini ortamını, düşüncesini anlamak hem de bunun Osmanlı'daki karşılığını anlamak açısından önemli. Benim yapmaya çalıştığım şey, Nefahatül Üns'ün düzenleyici prensipleri neler acaba? Bunu düşünmek. Tarihül İmam Yafi'ye buradan gelmedim ama Tarihül İmam Yafi'nin de buna katkıda bulunduğunu düşünüyorum. Önce İmam Yafi'ye nasıl geldiğimi anlatacağım. Fakat altını çizmek istediğim şey, Nefahat'in düzenleyici prensiplerini ortaya koyabilir miyiz? Ve Tarihül İmam Yafi'deki tarih düşüncesi böyle prensiplerden bir tanesi olabilir mi? Esas meselem bu. Tarihül İmam Yafi, Nefahat'te sık sık görülen bir kaynak. Nefahat'in kaynakları üzerine daha önce çalışmalar yapıldı ve e, gördüğüm kadarıyla kaynaklar iki gruba ayrılıyor. Burada bir biyografik tezkireden bahsediyoruz. Bu iki grubu şu şekilde e, ayırıyorum. Bir tanesi Farsça tabakat veya Fars dünyası tabakat geleneği. Bunun içinde e, Abdullah Ensari'nin tabakatı var, Sülemi'nin Tabakat-ı Sufiyesi var, Attar'ın Tezkiretül Evliyası var. Böyle tabakat geleneğinin özellikle Farisi dünyada bir takım kanon eserleri var diyebiliriz. Bir grup kaynak bu. Diğer bir grup kaynak yine tasavvuf tarihinde çok etkili olmuş, meşhur olmuş kaynaklar. Mesela Kuşeyri, ondan sonra Avarif gibi kaynaklar. Bunlar Sufilikle biraz ilgilenen, Sufilik tarihiyle biraz ilgilenen insanların ilk etapta hemen tanıyacağı, aşinalık kazanacağı kaynaklardır. Tarih-i İmam Yafi bu bakımdan birazcık şaşırtıyor insanı. Çünkü bu derece bilinen kaynaklardan değil, üstüne üstlük caminin bağlandığı geleneklere, bunlar tabakat geleneği de olabilir veya coğrafya bazlı kültürel gelenekler. Bu iki türlü geleneği de biraz uzak kalıyor. Çünkü hayatının son yaklaşık otuz yılını Mekke'de geçiriyor ve eserlerinin herhalde önemli bir kısmını burada veriyor. Yani caminin içinde bulunduğu, nefahatın üretildiği kültür dünyasına biraz uzak görünüyor. O halde neden bu ilgi, neden bu etkilenme diye insan şaşırıyor. Araştırma buradan çıktı.
Biraz İmam Yafi hakkında konuşmak isterim. Yemen'de doğmuş. Yemenli Himyar kabilesinin Yafi koluna mensup olduğu için de bu Yafi nisbesini almış. İlk eğitimi yine Yemen'de. Ondan sonra bin üç yüz on üçte hacca gidiyor. Yemen'e dönüyor ve döndüğü zaman Sufi çevrelere dahil oluyor. Hangi şeyhler olduğu belli. Herhalde aralarında Kadiri şeyhleri var diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta bir Kadiri oluyor. bin üç yüz on sekizde tekrar hacca gidene kadar ilim tahsili ağırlıkta hayatında. bin üç yüz on sekizde hacca gittiği zaman Hicaz'da yine dini ilimler çalışmaya devam ediyor. Ondan sonra on iki senelik bir uzlet hayatı. bin üç yüz otuz dörtte bir Şam ve Kudüs ziyareti var. Ondan sonra Mısır'a geçer. Birçok sufi ile karşılaşır ve bu noktada kendisi de bir mutasavvıf olarak ün kazanmaya başlar. bin üç yüz otuz yedide bir vatan ziyareti herhalde, tekrar Yemen ama ondan sonra Hicaz'a döner. Önce Medine, arkasından Mekke'ye yerleşir ve bundan sonra hayatının sonuna kadar Mekke'de kalır ve hayatı eser yazmak, talebe okutmakla, hadis okutmakla geçer. Eser verdiği önemli alanlardan bir tanesi Sufi tabakatı ve Kur'an havası. Mekke'nin kutbu olarak ün kazanmış, demek ki oldukça saygın bir insan ve e, Kadiriye'nin Yafiye kolunun kurucusu olarak bilindiğine göre de e, insanları irşad etmeye devam etmekte. Öğrencilerinden bir tanesi Timuri dünyada çok iyi bilinen Nimetullah Veli. bin dört yüz otuz birde Nimetullah Veli ölür. E, hocası Yafi bin üç yüz altmış yedide ölmüş. Zaman olarak buradayız. Tarihül Yafi eseri üzerinde çok duracağım. Bu eser tipik bir tarih kitabı. İslam Medeniyeti daireleri, dairesinde yazılan tipik bir tarih kitabı. Bir senesinden başlıyor. yedi yüz elli senesine kadar geliyor ve yer yer atlama olmakla beraber sene sene ilerleyen, her senenin önemli olayları verilen kronolojik bir tarih kitabı. Bu açıdan nefahatin kaynağı olarak dikkat çekici. Çünkü bilebildiğim kadarıyla nefahatin hiçbir kaynağı tarih fikri üzerine bu kadar yoğunlaşmamıştır. Bu kadar tarih temelli değildir. Adından da anlaşıldığı gibi adlarından bir tanesi Tarihül İmam-ı Yafi bir tarih eseri olarak yazılmış ve camide bu özelliğinden e, oldukça yararlanmış. Bu noktada İmam Yafi geçen girdilerin, maddelerin bir listesi. Kişi adını veriyorum ve ondan sonra İmam Yafi'de nasıl geçiyor? Bunu söylüyorum. Bu arada bu kitaptan, bu eserden Cami neredeyse istisnasız veya çok yoğun bir şekilde Tarihül İmam Yafi olarak bahsediyor. İlk yedi kişi ölüm tarihleri veriliyor ve kaynak bahsediliyor. Bu konuşan Cami, Nefahat de bu şekilde söylüyor. Eğer ölüm tarihinde bir problem varsa bunu da düzeltiyor. Ve dikkat ederseniz üçte, ondan sonra yedide ve dörtte, üç, dört, yedide bir problem var ölüm tarihinde. Caminin hassasiyetini göstermesi açısından, nefaatteki hassasiyeti göstermesi açısından bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Aslında isterseniz basit soru şu. Bu hassasiyet niye? Ne gerek var? Cami sekiz yüzlerde yazıyor. iki yüzlerde olan bir insanın on yıl sonra ölüp on yıl önce ol-, ölmüş olması ne demek? Bu bana şunu söylüyor. Kesin yıl bilgisi önemli. Bir yandan bu çok basit bir gözlem diyebilirsiniz. Ama nefahatin bütününe baktığımızda belli bir olay filanca tarihte oldu benzeri kalıplar zaman zaman karşımıza çıkar. Her zaman bir yıl kesinliği kaygısı var. Yine belki cami gibi bir şair için çok da şaşırılmayacak bir hassasiyet, tarih söylemek. Genelde vefatlar için oluyor bu. Birisi vefat ettiği zaman şu şekilde, şu beyitle onun için tarih söylendi de yine kesin yıl bilgisi veren bir hassasiyet. Sonuç, kronoloji önemli ve cami bu açıdan Tarihül İmam Yafi'den beslenmiş. Bunda ne var diyebiliriz. Nihayetinde tabakatlar biraz da bunu yapar belki. Fakat bu bilginin bir tarih kitabı üzerinden taşınması, bu kitabın isminin ısrarla zikredilmesi, özel bir tarih kaygısı var mı acaba sorusunu aklıma getiriyor. Şimdi burada bu soruyu kenara koyup bir başka noktaya geçmek istiyorum. Ondan sonra o başka noktayla her şeyi birleştirmeye veya bu tarih hassasiyetini birleştirmeye çalışacağım. İmam Yafi'nin diğer cazibesi neydi? Peki tamam, tarih bilgisi ama başka şeyler var mı? Olabilir. Mesela listemizin evet başındaki Ebul Hafs kısmına bakacak olursak bu iki yüz altmış beş senesinin Tarih-i İmam Yafi'de birinci olayı.
Ve şeyhin yüce makamını belirten ululama sıfatlarından, izzet sıfatlarından sonra ona dair önemli gördüklerini kaydedecek. Bundan sonra ikinci olay Muhammed bin Hasanül Asgari'nin vefatı. Burada sanki işler biraz renklenmeye başladı. Bu önemli bir şahsiyet. on iki imam, on iki imam silsilesinde kritik bir şahsiyet. Fakat sıralama dikkat çekici. Vurgu Muhammed bin Hasanül Asgari üzerine değil. Bu senenin önemli olayı, Sufilik tarihi açısından İmam Yafi'ye göre önemli olan Ebu Hafs'ın vefatı. İmami düşünce ve sempatilerin bir hiyerarşisiyle sanki karşı karşıyayız. Veya imami sempatilerin ve çeşitli sufilere karşı olan sempatilerin bir hiyerarşisiyle karşı karşıyayız. Bu bir, Yafi'nin dini gruplar hiyerarşisinde cami için bir problem teşkil etmediğini düşünüyorum. Sanki camiye, cami onunla yakın düşünüyor olabilir. İki, caminin sufilik tarihi kurgusunu geliştirmede İmam Yafi kullanışlı bir kaynak sanki. Buradan da şunu kastediyorum. Nefahatül Üns'ün sufilik tarihini kurguladığı başka kaynaklarda zaten tartışıldı. Temel olarak her tabakatta veya her eserde yapılan şey bir seçme ve dışarıda bırakmadır. Nefahat de belli kişileri dışarıda bırakmak, bırakmıştır. Bunun güzel bir örneği Muhammed Nurbaş'tı ama bunun detayına girmeyeceğim. Bir Mehdilik iddiasında bulundu. Timurlular hiç hoşlanmadı. Nakşibendiler hoşlanmadı bu iddiadan. Nimetullah Veli de caminin bulunduğu dairelerin çok benimsediği bir kişilik değil. Ve İmam Yafi onun bir noktada mürşidi olmuş. Caminin burada yaptığı İmam Yafi'yi İmam Yafi'ye dayanmak ve ona hatta Nefahatül Üns'e almakla ve onun mürşidi, müridi olan ve etrafta çok iyi bilinen, özellikle Orta Asya'da çok iyi bilinen Nimetullah Veli'yi dışarıda bırakmakla aslında bir nevi cerrahlık, tarihi cerrahlık. Sağlıklı dokuya in ve orada hadiseyi kes. Ondan sonra zaten anlatacak hikaye çok. Sahih hikayeler bol. Yani Sufilik tarihi kurgusunda kullanışlı bir insan İmam Yafi. Ayrıca ilimler hiyerarşisinde de cami ile ters düşmüyor gibi gözüküyor. Burada şunu düşünüyorum.
Bir tarih eseri var. İki, oldukça bilinen Kur'an havası üzerine Eddürrün Nazim diye bir eseri var. Ondan sonra Sufiler hakkında yazdığı, yine anlayabildiğim kadarıyla biraz meşhur olmuş üç tane eseri var. Bir tanesi Neşrül Mehasin. Tematik olarak ilerleyen Sufilerin halleri hakkında. Sabr, zühd, sabır, zühd, sabır, zühd, tövbe, fena vesaire Sufiler için her zaman önemli temalar, tematik ilerliyor. Ravzül Reyahin, keramet, keramet hakkında bir kitap. Yapısı enteresan, kavramsal bir tartışma, ondan sonra beş yüz tane keramet hikayesi. Metnin hali insana bir şeyler anlatmakta. Bana anlattığı şey şu: keramet mi istiyorsunuz? Gerçektir. Tek tek olaylarla bunu ispatlayabilirim ve bu olayları istediğiniz kadar da arttırabilirim. beş yüz yerine beş bin yazmamı isteseydiniz problem olmayacaktı. Ravzül Reyahin'den sonra buna Hülasetül Mefahir fi Menakibi Şeyh Abdülkadir Geylani'yi de ekleyebiliriz. İlimler hiyerarşisi fikrine dönecek olursak, burada söylemek istediğim şey şu: havas üzerine yazmış olmasına rağmen, Kur'an havası üzerine yazmış olmasına rağmen bunu kendi düşüncesinin ana ekseni olarak koymadı. Bu neden önemli? Çünkü havas gibi gizli ilimler alanına giren başka ilimleri Yafi zamanında başka coğrafyalarda, mesela Kahire'de Ahlati, ondan sonra biraz sonra e, İran ve Orta Asya'da Sainettin Turka düşüncelerinin ana mer- merkezine koymuş gibi görünüyorlar. Cami bundan hoşlanmaz. Bu tavrı benimsemez. Yafi'nin tavrıyla, yani havas, peki Kur'an havası kabul edilebilir ama yerine koymak lazım. Ee, Yafi'nin tavrı caminin tavrına sıcak gelmiş gibi görünüyor. Peki, şimdi <clears throat> ilimler hiyerarşisi fikrinden, ondan sonra dini gruplar hiyerarşisinden ve uygun tarih kurgusu, sufilik tarihi kurgusundan bize düzenleyici bir prensip gelir. Nefati düzenleyici prensipler olarak bunları görebiliriz. Eğer hal böyleyse, acaba bu kronoloji vurgusunu Adına tarihsellik diyerek tırnak içinde bunu ben kullanıyorum. Terim başka yerlerde başka anlama gelebilir ama burada kronolojik vurgu hassasiyet olarak buradan başladığını düşünerek ben tanımlıyorum. Tarihsellik olarak bir düzenleyici prensip olarak koyabilir miyiz? Sadece içerik bilgisi değil. Zihnimiz bu şekilde çalışacak. Ve bu şekilde çalışan zihnin bazı uzanımları var veya bazı sonuçları var. Tarihselliği şu şekilde açıklamaya çalışayım. Tarihsel akışı görme, bu akış içinde kişi ve olguları tabakalandırma. Tabakat çalışmalarının içinden gelen insanlar belki bana gülecekler. Ama bu benim için yeni bir keşif. Belki de kendi cehaletimi yansıtıyorum burada. Bu da gayet mümkün. Yani nasıl bildiğimi yansıtıyorsam cehaletimi de yansıtmak durumundayım. Tarihsellik bunun yanı sıra hayatın pratiğinin kendisi. Çünkü olup biten hakkında. Ve böylece olgu merkezli bir şey. Burada mesela tekrar aklım Ravzur Reyahin'e gidiyor. Yani Keramet kitabına gidiyor. Caminin bu kitabı okuyup okumadığını bilmiyorum ama birinci keramet hikayesi, onuncu keramet hikayesi, yüzüncü keramet hikayesi, beş yüzüncü keramet hikayesi insana şunu söylüyor: olgu önemlidir. Biz bunun hakkında ne kadar kavramsal tartışmalar yaparsak yapalım, felsefecilere soralım, kelamcılara soralım. Bir de kabul etsinler, reddetsinler, böyle bir hadise var. Ve bunu artık belli bir tekrardan sonra reddetmek sanki zorlaşıyor. Olgunun önceliği fikri burada var. Ravz-ı Reyahi'nin metni kavramsal tartışmaları geçtikten sonra kerameti o kadar çok hayat durumunda gerçekleşmiş gösterir ki kabul edilmemesi imkansızlaşmaya başlar. Evet. Dediğim gibi Ravz-ı Reyahin'i okuyup okumadığını caminin bilmiyorum ama bu fikrin yansımalarını, yani kerametin varlığı ve kabul edilirliği, edilirliği Nefhat'te açıkça görülmektedir. Böylece şunu da ekleyebiliriz. Sufiliğin bilgisi özünde tanımı gereği tarih bilgisini, tarihsel düşünceyi gerektirmiyor. Ama pratiğe baktığımız zaman geçmiş sufilerin bilgisi bu anlatıların bilinçli bir kurgusu olmadan pek de aktarılmıyor. Birçok sufi bundan kesinlikle vazgeçmiyor. Ve Cami sanki bu tip bir sufi. Ayrıca Cami'nin başka tarih kitaplarını okuduğunu da biliyoruz. Onun için asli bir bilgi gibi gözüküyor.
Bu noktada konferansın en başındaki bazı sunumlara geri dönecek olursak, olgu üzerinden yapılan bu vurgu veya olgu üzerindeki bu vurgunun tespiti bizi tümellik, küllilik, tikellik, cüzilik gibi kavramların tartışmasına bağlar. Diğer yandan dün bahsi geçen mikro tarih çalışmalarına da bunun üzerinden kolayca bir geçiş yapmak mümkündür. Bütün bunları Osmanlı tecrübesine Lami'nin tercümesi üzerinden bağlamayı deneyebiliriz. Fakat bu denemenin henüz çok başındayım. Karşımızda iki tane büyük problem var. Bir tanesi Lami'nin Nefhat'e yaptığı özellikle de kavramsal ekleri sistematik olarak çalışmadık. İki, ben size şimdi Nefhat'i anlamanın belli prensiplerini sundum. Bu prensipleri Lami bir papağan tercüman gibi mi tekrarlıyor, yoksa bazılarını kendisi de paylaşarak mı, yaşayarak mı paylaşıyor? Bunun da araştırmasını, testini henüz yapmadım. Bunlar yapıldıktan sonra bu eserin Osmanlıca tercümesinin Osmanlı dünyasındaki etkisi üzerine de bir şeyler söyleyebileceğiz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.